Merhabalar, bugün sizlerle birlikte basit bir makrome çalışması yapacağız. Makromeden yaprak yapacağız. Bunun için kullanmamız gereken malzemeler istediğiniz renk bir makrome ipi, tabii ki bir makas. Makrome yaptıktan sonra yapraklarımızı tarayabilmemiz için tarak, ince uçlu bir tarak olması gerekiyor. Genellikle kedi tarağı kullanırsanız bunun için en iyi sonucu alacaksınız. Ben bu çalışmayı yaparken sizlere ölçü vermeyeceğim. Evde önceki çalışmalardan artan iplerimi kullanacağım. Artık iplerimde şu an iki farklı rengim var. Krem ve somon karamel. Krem rengi kullanarak çalışmamı yapacağım. Elimdeki en büyük ipi birazdan ayarlayacağım. En büyük ipi alarak orta iskeletinde kullanacağım. Bu ipi yan taraflar için de seçtiğim uzunluklarda ipleri kullanarak bir tane yaprak modeli sizlerle oluşturacağız. O zaman hadi gelin başlayalım. Şimdi arkadaşlar elimdeki artık ipleri kullandığım için önce iplerimin boylarına bakıyorum. Dediğim gibi iskelete en büyük ipi seçeceğim. Boylarını ayarlamaya çalışıyorum. Sonra ipin yapraklarını kullanacağım kısımdaki eşit boydaki iplerden artık iplerimi seçeceğim. Ve bu kullandığım makrome ipi dediğim gibi bej bir renk ve 3 mm kalınlığında taranabilen tek büklüm bir ip. Tabii bunu 4 mm iple yapan arkadaşlar, 5 mm iple yapan arkadaşlar var. Onlarla da çok güzel çalışmalar çıkıyor. Evinizde varsa onları da kullanabilirsiniz. Elimdeki en büyük ipi seçtim. Bu ipi uçlarını bir araya getiriyorum. Eşitleme yaptıktan sonra tuttum. Bu benim iskeletim olacak. Bu şekilde yerleştiriyorum. Sonra ben iplerimi önceden boy boy ayarlamıştım. Sonra ben iplerimi boy boy önceden sizler için ayarladım. Bu ayarladığım, eşleştirdiğim elimdeki artık iplerimi kullanarak başlıyorum. Şimdi ilk en küçükleriyle başlayacağım. Bu ikiliyi kullanacağım. Bu ikiliyi uçlarını yine birleştirdim. Eşleştirdiğim ipi iskeletimin altına yerleştiriyorum. Şu şekilde koydum. Diğer ipi aynı şekilde aldım. Eşleştirdim ucunu. Şimdi bakın bu ucu buraya geçiriyorum. Geçirdim. Elimdeki ucu da buradaki noktadan. Elimdeki ucu da bu noktadan içeri geçiriyorum. Uçları tutarak çekeceğim. Bundan sonra da sıkıca çekip yaklaştırıyorsunuz. Tek yapmanız gereken. Elinizle düzeltebilirsiniz. Yukarı aşağı ayarlayabilirsiniz. Böyle böyle parçalarımı yapacağım. Yine bir tane daha gösteriyorum. İpimi aldım. Uçlarını eşitledim. Başlangıçtaki gibi iskeletimin altına koydum.
Ayarlayabilirim sonra, o yüzden sıkıntı yok. İkinciyi aldım, uçlarını eşitledim. Bu delikten bu iki ipin ucunu geçirdim. Elimdeki ucu da diğer ipin deliğinden geçirdim. Ve tuttum bunları çekiyorum. Sonra elimle düzeltiyorum ve biraz daha çekiyorum. Bunları birbirine yakınlaştırıyorum. Bunu istediğiniz ip uzunluğunu seçtikten sonra yukarı doğru ya da yukarıdan başladıysanız aşağı doğru devam ediyorsunuz. En son aşamada neler yapacağımızı göstereceğim. Evet, ben kullanacağım şu anlık bu boyuta göre tüm iplerimi taktım. Tabii bu boyutu belirlemek sizin elinizde. Ben 8 tane yaptım, yeteceğini düşünüyorum. Şimdi tarama kısmına geleceğim. Elimdeki kedi tarağıyla bir sağdan bir soldan tarayacağım. Taradıktan sonra oluşan görüntüyü göreceksiniz. Sonra da yaprak şekli vermek için geriye kesim yapmak kalacak. Başlıyoruz taramaya. İpiniz iyice açılana kadar bu şekilde tarıyorsunuz. Bu yönü iyice taradım. Arkadan önden tarayabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. İpimin açıldığını düşündükten sonra şimdi biraz da diğer tarafı aynı şekilde tarayarak açacağım. İşlemime devam edeceğim. Bakın gittikçe açılmaya başlıyor. Evet arkadaşlar, ben yaprağımı yeteri kadar taradığımı düşünüyorum. Gayet güzel bir şekilde açıldı. Bundan sonra yaprak şeklini vermek için geriye tabii ki kesmek kaldı. O zaman yaprak şekli vermeye çalışacağım. Yaprak şekli veremiyorsanız eğer hobi sitelerinde yaprak modelleri var, kalıpları var. Onları alıp yaprağınızın altına koyup ona göre kesebilirsiniz. Ben kafama göre kesiyorum. Buradan keseceğim. Aynı kesinti şeklini bu tarafa vermeye çalışacağım ve yaprağım oluşacak. Ondan sonraki aşamada bazen yapraklarınız düz durmayabilir. Bunun için istiyorsanız evinizde bulunan bir saç spreyinizi kullanıp yaprağınıza sıkarsanız o sabitlenmesini ve yaprağınızın güzel durmasını sağlayacak. Ya da ikinci bir tavsiyem, tuhafiyelerden ya da terzilerden tele kumaş alıp bu yaprağın şeklinde yaptığınız boyutta tele kumaşı kesip altına yapıştırıp ütülerseniz sabit bir görüntüye sahip olacaksınız. O zaman ben kesme işlemime başlıyorum artık. Arada kestikten sonra tarayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü taramamın sebebi de bakın bazen eşit kesemiyorum. Onu düzeltmek için tararsanız da güzel bir görüntüye sebep olacaktır. Ve çok güzel kesen makaslar varmış. Ben bu makası kullandım ama güzel makaslarla tak diye kestiğini söyleyen arkadaşlar var. Yani eğer öyle bir makasa sahipseniz bana da marka modelini yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Ben de yeni bir makas almayı düşünüyorum çünkü kendime. Biraz zorlanıyorum yapraklarımı keserken bu makasla.
İpimi nereden aldığımı merak ediyorsanız da bir Instagram sitesinde tesadüfen bulmuştum. Duru Life Home'du sanırım. O siteye bakarak bu malzemelerin hepsine sahip olabilirsiniz evinizde. Evet, kesme işlemi bitirdim. Şöyle kontrol için taradım. Hoşuma gitmeyen bir yer var mı diye baktım. Ben gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Ben bu yaprağımı yaparken damla şeklinde yaptım. İstiyorsanız sivri yapabilirsiniz. Yani şöyle kesebilirsiniz yaprağınızı. O sizin zevkinize kalmış bir şey. Dediğim gibi sabitlemek için varsa evde bir saç spreyi sıkıp biraz bekletip sonra asma işlemini yapabilirsiniz ya da tele kumaş kullanabilirsiniz. Benim yaprağım bu şekilde oldu. Çalışmamızı beğendiyseniz videoyu likelamaya, aşağıya yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.